Mart ayındaki e, hükümetimizin aldığı e, değişik tedbirler tabii ayın sonunu buldu ve bu arada bizim çalışmalarımız devam etti. İşte Nisan ve Mayıs aylarında özellikle e, sokağa çıkma kısıtlamaları ve diğer tedbirlerle tabii bizim de üretimlerimiz azaldı. E, ihracat yaptığımız ülkelerdeki tüketim azalması, gümrük kapılarındaki e, pandemi nedeniyle alınan tedbirler, işte araçların gümrük kapılarından girdikleri zaman on dört günlük karantina süreçleri gibi nedenlerle e, ciddi miktarda tabii ihracatımızda azalma oldu. Siparişlerde azalma oldu ama e, tekrar yeni normalleşmenin başladığı Haziran ayı başlarından itibaren biz yine <laughs> kaldığımız yerden e, hızlı bir ivmeyle e, koşmaya başladık. Bugün itibariyle özellikle Eylül ayı sonunu söyleyebilirim size, tüm zamanların organize sanayi bölgesindeki tüketilen enerjide rekorunu kırdık. İyi gidiyoruz şu anda. Umarım bu pandemi daha ileri boyutlara ulaşmadan bunu da atlatmış oluruz. Bugün öngörülenlerden farklı bir gelişme olmazsa inanıyorum ki iki bin yirmi bir yılında yeni yeni rekorlar kıracağız inşallah. Bütün yatırımcıları bölgemize davet ediyoruz. Kaliteli bir iş gücü var burada. E, kaliteli bir e, şehir nüfusu var Eskişehir'de. Dolayısıyla e, bütün yatırımcıları Eskişehir'e davet ediyoruz.
İstiyorsan çekeyim.
Sonra dön.